Beslenmek için nelere dikkat ediyorsunuz?
Sağlıklı beslenmek için öncelikle yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra düzenli uyku, düzenli bir spor. İşte yani spor yapmasa bile çalışmanı ona göre ayarlaman lazım. Vücudu fazla yormayacaksın. Ondan sonra yediklerimize dikkat etmemiz lazım.
Meyvesine dikkat ediyor musunuz?
Evet, ediyorum. Yazın yaz zepseleri, kışın kışlık zepseleri, onlardan yani kendimi ifade edebiliyorum.
Haftanın belli günlerinde spor yapıyor musunuz?
Yapıyorum. İşten çıktığım zaman eve kadar yürüyorum. İzinli olduğum zaman spor yapıyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayatınızda sağlıklı yaşamak için nelere dikkat ediyorsunuz?
Yürüyüş yapıyorum. Yani genelde yürüyüş yapıyorum. Sigara içiyorum ama az içmeye çalışıyorum.
Hiç bırakmayı düşünmediniz mi sigarayı?
Düşündüm. Bir ara düşündüm ama maalesef bırakamadım. Başka da yemeklerime dikkat ediyorum. Mesela yatarken falan yemek falan yemiyorum. Onlara dikkat ediyorum.
O zaman bize size görüşünüzü verelim.
Teşekkür ederim.
İyi,
Aldığım gıdaların daha temiz ve mevsimine uygun olmasına dikkat ediyorum. Ondan sonra et ürünlerinde aldığım kasabı değiştirmiyorum ve değişik yerlerden alışveriş yapmıyorum. Belirli güvenli markalarla alışveriş yapıyorum. O markalarla ilgili gıdaları alıyorum.
Bize sağlıklı yaşamla ilgili hayatınızda yaptığınız şeyleri anlatabilir misiniz?
Ses duyuluyor mu?
Tabii ki. Kısaca anlatmaya çalışayım. Yoğun bir çalışma tempomuz olduğu için spora fazla zaman ayıramıyoruz. Yalnızca izin günlerimizde bir saat koşmaya gayret gösteriyorum. Günlük 1,5 litre su tüketiyorum. Normalde 2 litre olması gerekiyor ama işte çalıştığımız için unutuyoruz bunları. Günlük C vitamini almaya çalışıyoruz meyvelerden. Tabii yıkadıktan sonra. Balık olarak zaten firmamızın yemekhanesinde haftalık bir gün balık tüketimimiz var. Vitaminlere, minerallere, kalsiyumlara dikkat ederek listemizi ona göre hazırlıyoruz. Bu konuda yani bir sıkıntımız olmadığı için yemek konumuz rahat.
Bir kere bol bol su içiyorum. Aynı zamanda gece geç saatlerde yemek yemiyorum. Çok fazla bir şey yediysem o gün ağır öğlen yemeğinde gece yemeğini fazla yemiyorum. Çok acıktığım zaman mesela akşamları yoğurt yerim.
Sağlıklı yaşamla ilgili hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Çok güzel yürüyüş yaparım. Sabahları kalktığımda bol su içerim. Yediklerime dikkat ederim. Yani Sağlıklı yaşam, mutlu ol.
Sağlıklı yaşam.
Evet, sağlıklı yaşa, sigara içme mesela. Stresten uzak dur. Ne bileyim, spor yap. Hayata daha mutlu bak.
Sağlıklı yaşa, mutlu ol.
Yaşa, mutlu kal.
Sağlıklı yaşa ve mutlu ol.
Sağlıklı yaşa, mutlu ol.
Sağlıklı yaşa, mutlu ol.
Sağlıklı yaşa, mutlu ol.